Babacım.
Babacım babacım deme bana.
Ben
Konuş artık.
Damadınız olarak haber vermek bana düşer.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Çakır. Ne diyorsun?
Diyeceğim baba.
Sen anan yani.
Anlat.
Oha!
Hayır, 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 baba, hayır, hayır, baba, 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 baba.
Ah, ah, ay, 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 şunlara bak. Kafamın içindekini susturamadım.
Baba, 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 baba. Baba, kumarhaneyi basmışlar. Eniştemin durumu ağır.
Çakır sağ mı ölü mü?
Anana git sor.
Şimdilik sağ.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Ay anasını satayım ya.
Lakin
Oha!